Selam, hoş geldin. Seni yeniden burada görmek bana çok büyük mutluluk verdi. Hoş geldin, sefalar getirdin, eyvallah. Bugün sizlerle birlikte harika bir konuya değineceğiz. O yüzden öncelikle biraz rahatlamanızı istiyorum. Derin bir nefes alalım. Evet, güzel. Baktığımız zaman bu dünyaya gelen her canlı varlığın bir yaratılış amacı var. Bizlerin de öyle. Bazı insanlar, bazı kişiler yaratılış amaçlarını erken keşfederler. Bazılarımızsa maalesef ki çok geç keşfederiz ya da ölüme 10 saniye kala keşfederiz. Bu sıkıntılı bir durum. Ama nedenler hepimiz için çok ama çok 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 önemli. Çünkü bizi bir sonraki noktaya taşır. Bizim nedenlerimiz, bizlerin nedenleri ne kadar güçlü olursa, benliğimiz ne kadar güçlü olursa ve kendimizin ne kadar çok farkında olursak, işte o noktada bir yerlere varabiliyoruz. Ama bir de şöyle düşünelim. Her şeyi bırakalım. Ne yapıyorsak unutalım her şeyi. En baştan en sona unutalım gitsin. Ne değişecek ya da biz ne kazanacağız bunun karşılığında? Hiçbir şey. Düz bir yaşam, sade bir çizgi. Aslında hepimiz hayatımızda zaman zaman farklılıklar arıyoruz. İşte bu farklılıkları yaratabilmemiz için de bizlerin kendi benliklerini keşfetmeleri, nedenlerini keşfetmelerini ve güçlü nedenler ortaya koymaları gerektiğini her zaman söylüyoruz. Kaç kişi yapıyor? 10 kişiden sadece 3'ü. Evet. 10 kişiden sadece 3'ü hayatlarının ortasına güçlü nedenler koyabiliyor. Bakın, bugün birçok insanın güçlü nedenleri arasında çocuklarına daha iyi bir gelecek sağlayabilmek vardır. Ama bu nedenleri faaliyete sokamazlar. Bırakırlar. Çocuklar kendi başlarına büyürler, yetişirler, okula giderler, bir şeyler yapmaya çalışırlar da çalışırlar. Ama bizler onlara ekonomik anlamda, eğitim anlamında ne kadar destek olabiliriz?
Şimdi yapmamız gereken şey şu. İki tane çok basit bir materyal istiyorum sizden. Bir tane kalem, bir tane defter, defterin arasından bir sayfa. Aç kalemin ucunu. Kalem düştü bu arada. Aç kalemin ucunu. Nedenlerini sıralamaya başla. Neden daha iyi bir hayat yaşamalısın? Neden çocuklarına daha iyi bir gelecek sunmalısın? Neden daha iyi yerlerde olmalısın? Neden hak ettiğin hayatı yaşayamıyorsun? Bunların hepsini yaz. Nedenlerini çoğalt. İstediklerini, hayallerini, başarmak istediklerini, her şeyi yaz. Yaz, çekinme. Bunu bir günlük gibi düşün. Senden başka kimse bu defteri eline alıp senin nedenlerini okuyup seni yargılamayacak. Arada sırada yapman gereken şey nedenlerine geri dönmek. Onları açmak, bakmak, okumak, sevmek, onlarla konuşmak, dertleşmek. Nedenlerine, neden olmadıkları üzerine beyin fırtınası yapmak. Bunları yapacaksınız. Bunları yapmazsanız maalesef geçmiş olsun. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. O yüzden rahatlayın. Bu hayatta hiç kimse hiçbir şekilde sizi suçlamayacak. Ama gün gelecek, biri sizi öyle bir suçlayacak ki nedenlerinizi gerçekleştirmediğiniz için işte o noktada kendinizi yerin dibinde bulacaksınız. O kişi kim biliyor musunuz? Anneniz, babanız, kardeşiniz, çocuklarınız, çevrenizdeki insanlar. Bunlar değil. O kişi sizsiniz. Kendiniz. Yani bir gün, o gün geldiğinde, aynanın karşısına geçtiğinde, kendi gözlerinin içine baktığında, kendi suratına tükürdüğün gün, yerin dibine girdiğin gün olacak. İşte bunların olmasını istemiyorsan, güçlü nedenlerini sırala. Nedenlerin için çalışmaya başla. Nedenlerin için geleceğini yeniden yaz. Kendini yeniden programla. Sıfırla. Nefes aldığımız sürece umut vardır. Dolayısıyla bizler insanız. İnsanüstü varlıklar. Nietzsche'nin de dediği gibi. <laughs> O yüzden sizleri güçlü nedenler bulmaya davet ediyorum. Nedenlerinizi yazın. Nedenlerinizi sıralayın. Nedenleriniz için yeni bir gelecek oluşturun kendinize. Bu dakikadan sonra, bu podcast'tan sonra, bu konuşmadan sonra.
Buraya kadar dinlediysen bundan sonra da artık ne yapacağını biliyorsun. Hadi. Hadi, hadi bakalım. Kendini harekete geçir artık. Kendini güzelce yeniden programla. Başarabilirsin. Yapabilirsin. Çünkü senin nedenlerin güçlü. Sen aptal bir insan değilsin. Tamam, çok da akıllı da değilsin. Ama sen düşünebilecek kapasitede bir insansın. Dolayısıyla insan olduğunu, bir beynin olduğunu, daha iyi bir hayatı hak ettiğini, kendin için daha iyi bir gelecek sağlayabilmen gerektiğini, bunların hepsini hatırla. Hepsini düşün. Hadi düşünelim. Tik tak, tik tak. Okey. Dediğim gibi söylediklerimizi 10 kişi dinliyor ama bu 10 kişinin içinden sadece 3 kişi yapıyor. Siz o 3 kişiden biri olun. Hatta çıtayı yükseltin. O 10 kişiden dördüncüsü olun. Beşincisi, altıncısı, yedincisi, 8, 9, 10. Yapın. Bunu kendiniz için yapın. Bir başkası için değil. Çünkü bize bir kez yaşama hakkı verildi ve bu yaşam hakkını en iyi şekilde kullanmamız gerekiyor. Teşekkürler zaman ayırdığınız için. Değerli, kıymetli vaktinizi bana ayırdığınız için. Hoşça kalın. Bir sonraki podcast'te görüşürüz. Sevgi ve selamla. Ben Deniz Harun ISKARACI aranızdan ayrılıyor. Eyvallah.